Körüklü Timsahları galibiyetinden sonra Çavuşspor oyuncularıyla birlikteyiz. İlk baş yeni transfer Muhammed'le başlayalım. Muhammed sekiz dört attığın güzel goller var en son topukla. Neler söyleyeceksin maçla ilgili olarak?
Vallahi arkadaşlar çok iyiydiler. Hep beraber çok iyiydik. Karşı takım da biraz ilkten iyi başlayamadı. Biz uzaktan sert şutlarla biraz onları geride bıraktık. Selçuk abi de ileride çok iyiydi.
Attı golünü yine.
<laughs> Gollerini de attı.
Eyvallah, sağ ol. Mami de iyiydi canım.
Ya abi. Onur sakatlanmasa daha iyi olacaktı da artık şansına.
Evet, tebrikler Muhammed. Evet kaptan, sen neler söyleyeceksin? sekiz dört kazandınız bugün. Sen de ikinci yarı yerine Sunay'a bıraktın.
Valla maçla ilgili olarak iki takımı da tebrik ediyorum. Güzel maç oldu. Ee, Mami'ye gelince Mami yeni transfer, inşallah bizde oynayacak bundan sonra. Onur'un sakatlanması iyi olmadı. Maç belki daha farklı olurdu ama yeter. Hava zaten hava şartları biraz, bugün yağmur başladı. Tam biz maça başladık, yağmur başladı.
Evet.
Önümüzdeki maçlara bakacağız artık. Yapacak bir şey yok.
Biz de sizi tebrik ediyoruz arkadaşlar. Bundan sonraki maçlarınızda başarılar.
Sağ ol. Teşekkür.